Başıboş Çaylak'tan hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben İbrahim. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte önceki videomda dediğim gibi kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Kafa topundan oynasam ne düşünüyorum. Bunları hiç girişim yok. Normal 500 altınla mı oynasak? 500 altınlıkla mı oynasak? Bunu oynayalım ya. Bir seferde bunu oynayacağım arkadaşlar. Sırf video için. Oyunumuza başlayalım. Ne alsam bunu al. Kale büyüt al. Küçük kale al. Başla. Lan! Abi en sinir olduğum şeyi yaptı. Gol atarım. Son anda. Abi iki kez birden dondum. Böyle bir şey mi var ya? Hem sarı kart yedim hem de adam dondurdu. Oh. Vur. Abi para şey kalacak ya. Za. <laughs> Geri geldim arkadaşlar ve de 4500 altını ben aldım.
Bir saniye arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama arkadaşlar bu sefer 500'lük oynayacağım. Çok fazla şeye girmek istemiyorum. Riske girmek istemiyorum. Güzel, 240 bininci. Büyük kafa. Küçük kale. Yok, klon görünmez. Tamam. Lan lan lan. Hı? Arkadaşlar bile bile atmadım golü. İnternet gitti bir anlık. Yanlışlıkla gol attım da neyse. Yani ben açık sözlü bir insanımdır. Öyle yalan söylemeyi sevmem. Aa. Ben. Arkadaşlar bu arada ileriki bölüm... Lan kalemi ne zaman bitmiş? Neyse. Arkadaşlar ileriki bölümlerde facecam olmasını istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şşş. Büyük kafa istiyor bu. Lan. Aa. Lan. Girdirmem ki. Gir. Hı. Ben işte yani. Seyirciler hareketlendi. Vur. Arkadaşlar ben bu arada yani zıplayıp tekme vuruyorum. Öyle daha iyi oluyor. Havada kafa vurmuyorum. Öyle yani zıplayıp tekme vurunca daha iyi vuruyor. Bana göre öyle yani arkadaşlar. Böyle şey yaparsanız da yani çoğu şeylerde, pozisyonlarda çok rahat gol atabilirsiniz arkadaşlar. Zil çaldı arkadaşlar. Geliyorum hemen. Neyse arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. 10'da 10 yapmışım. Bunu sizlerle beraber açmak istiyordum. Bunu açıp arkadaşlar videoyu tekrar durduracağım. Çünkü ezan okunuyor. Neler çıktı? 3600 altın, bir tane çark, 4 tane de elmas, süper. Şimdi neyse arkadaşlar ben ezandan sonra tekrar geleceğim. Neyse arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir tane çarkı felek geldiydi. Onu sizinle beraber çevirmek istiyorum ve başla.
Hadi bir şey çıkar inşallah. Hadi ya abi. 8000 altın vardı ya. Devam. Şimdi arkadaşlar çevirmem. Ne vardı? Şuradan iki tane alalım. Bir tane daha alalım. Arkadaşlar benim amacım şeyi almaktı. Neymar'ın kafasını almaktı. Onun için biriktiriyordum. Sadece 5000 altınım kaldı. Onu almak için. Bir de arkadaşlar bir iki oyun daha atarım ve de videoyu sonlandırırım büyük ihtimalle. Zaten Neymar'ın kafasını aldıktan sonra da geri gelirim zaten. Yani başka bir videoda gösteririm hepinize arkadaşlar. Bu adam güçlü gibi. Çıkartamadım. Abi adam yani bayağı şey yapmış. Çok iyi. Yani ben de ezik değilim ama o iyi de ben ezik miyim yani? Lan lan lan. Lan. Abi fark yedim bu sefer yani. Helal olsun. Adam bana fark koydu. 3 fark koydu. 5 oldu. 4 oldu. Abi rezil oldum ya. Abi oyundan çıktı.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.